Madrid'in sıfır. Köşe vuruşları iki tarafında sıfır. Top çalmalar yediye dört, yani Barcelona'nın dört, Real Madrid'in yedi. Topa sahip olma yüzde kırk dört Real Madrid, yüzde elli altı Barcelona. İsabetli pas yüzde altmış altı Barcelona, yüzde altmış altı Real Madrid. Top çalma Barcelona bir, Real Madrid üç, kurtuluş Real Madrid bir, Barcelona sıfır. İstatistikler de böyle. Hemen ikinci yarıya gidelim. Ve ikinci yarı hakemin ilk düdüğüyle başladı.
Welcome back. Second half just getting underway now in what's been a pretty entertaining Barcelona against Real Madrid.
Cristiano Ronaldo. Acaba üç mü olacak? Acaba üç mü olacak?
Now the chance!
Ronaldo.
And he's gone all the way!
Ronaldo.
They have a three-goal advantage, and that should be enough.
İkinci yarı başladı. İlk golünü attı Ronaldo. Dakika kırk sekiz. Real Madrid üç. Kendisindeki takımın üçüncü golünü atıyor.
That was a teasing finish.
Evet, Portekiz'den çok iyi bir performans izliyoruz.
I just thought he was allowed to react. There was no messing about. He's too quick for the keeper.
Evet, pozisyon tekrarı.
That's a fine finish.
Acımadı attı golü ya. Evet, Barcelona santra yaptı.
So it's three nil now.
Camp Nou'da durum üç sıfır. Messi çıkıyor bu arada, bir değişiklik var. Cesar Fabregas, Fabregas gidiyor oyuna. Dakika elli. ellinci dakika.
It's on for him.
Cesar Fabregas, Khedira, Arbeloa, Arbeloa, Adriano, Arbeloa, Casillas aldı vurdu. Xabi Alonso, Xavi, Cesar Fabregas, Pedro, Pepe aldı topu.
Quick work creating the counter-attack.
Cristiano Ronaldo'ya verdi. Ronaldo gidiyor. Ronaldo.
He's bursting forward.
Ronaldo aldı topu gidiyor. Acaba hat-trick'e mi gidiyor Ronaldo?
Now he's ready for a shot.
Ronaldo hat-trick'e mi gidiyor?
Cristiano Ronaldo.
Olmadı.
Once more a chance.
Ronaldo hat-trick.
Oh, oh, yet another goal.
üç sıfır.
They really have taken them apart now.
dört sıfır oldu. Dakika elli sekiz. Günün golleri üç üç. Ronaldo'nun yani hat-trick yapmış oluyor.
Keeper made a mess of it, and he's been punished.
Kendisinin üç, takımın dördüncü golüyle buluş, golüyle buluşturdu Cristiano Ronaldo.
Well, they say all goalkeepers are crazy, and after that, I think it's agreed with him. He'll be taking the match ball home. Oh, he's been unstoppable in this match. Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
Bu arada Camp Nou'da çok ağır bir yenilgi yaşıyor Barcelona. Durum dört sıfır. Evet, tekrardan santrayı Barcelona yapıyor.
Surely they're well and truly out of sight now.
Pedro.
Fontas. Pası Xavi'ye. Ronaldo peşlerinde. Puyol. Di Maria'nın top alma çabaları başarısız. Arbeloa. Bir kafa. Pas doğru yere tutmuyor. Villa.
Could be a chance now.
David Villa. Villa. Villa ve gol. Ve Barcelona e, evinde altmış beşinci dakikada Villa ile bir, bir gol buluyor.
Finishing or to poor defending.
Evet.
Well, the keeper was helpless because the defence was a bit hapless then, so he was easily able to help himself.
Gördüğünüz üzere. Arbeloa tutmayan pası ve Villa'nın çevikliği golle buluşturuyor <coughs> Barcelona'yı. Şöyle tekrar tekrar izliyoruz. Ve bu sefer santrayı Real Madrid yapıyor.
They pulled one back, but still have a mountain to climb.
Yani biz yapıyoruz. Cristiano Ronaldo. Farkın düşürmesini istemiyor Ronaldo.
Can he now find the finish?
Yeni bir gol mü geliyor? Yeni bir gol mü?
Cristiano Ronaldo.
Ama tutmadı.
And they escape imminent danger.
Top kalecinin elinde kaldı. Dakika altmış dokuz, durum dört bir. Bir uzun uzun taş denemesi ama yanlış yere. Uzun bir taş denemesi. Pepe. Uzun pas Ronaldo. Ronaldo topu alamıyor.
No, that's problematic.
Fabregas kesiyor önünü.
His awareness was found wanting there.
Xabi Alonso.
The whole stadium could see that the way he was wide.
Xavi. Kaka aldı.
seventy-five minutes on the watch now.
Kaka gidiyor.
Here's Cristiano in full flow.
Bir ara pas Marcelo'ya ama top tutmuyor, top Fontas'ta. Font, Di Maria'dan çarpan top Kaka'ya gelmiyor. Xabi Alonso.
They want the counter.
Pepe. Xavi.
And he chooses the option of the back pass.
Casillas'a veriyor topu. Kaleciyle çıkış yaptı Real Madrid. Orta sahaya kadar.
Cristiano Ronaldo, scorer of a hat-trick.
Ronaldo. Asist düşüncesiyle gidiyor.
He can take the shot on here.
Ronaldo. Ronaldo.
Cristiano Ronaldo, another goal.
Ronaldo ve gol beş bir. Bu arada bir ilki gerçekleştirdik.
Bruising, ruthless, relentless.
Casillas bir asist yaptı. Orası sadece kendi kanalımız yaptı. Ronaldo dördüncü golünü attı bu arada.
In a straight duel like that, there was only going to be one winner.
Evet, sevinci izliyoruz.
Well, although the keeper looked an imposing figure then, he remained totally unfazed and took the chance with great ease. He's made it an incredible four in this game.
Evet, şöyle gösterelim. Durum Camp Nou'da beş bir. Ağır yenilgi aldı Barcelona.
They have this game in their hands now.
Dakika seksen üç. Pedro. Puyol. Ronaldo. Fontas. Fontas aldı gidiyor topu.
The ball's with Xavi.
Xavi. Marcelo yetişemiyor. Sergio Ramos gidiyor. Aldı topu. Dakika seksen sekiz. Ve hakem artı üç veriyor.
Di Maria.
Ve bir offside gerekçesi.
And he's offside, the flag is up.
Evet. Xavi kafayla Ronaldo'ya.
Cristiano Ronaldo it out.
Altı mı olacak acaba, uzatmalarda mı olmuyor?
Chance for a counter then. Alves.
Bir kayma düşüncesi topu ama olmuyor. Marcelo. Marcelo aldı topu. Marcelo. Şu an uzatmalar bitti. Hakem pozisyonu bitmesini bekliyor.
That final chance.
Marcelo. Pepe kafa. Kafasını uzaklaştırıyor. Marcelo'nun bir pası derken ve son düdük.
Final whistle goes.
Real Madrid beş, Barcelona bir.
Well, with this performance, they've blown away any doubts surrounding how ready they really were coming into this game.
Maçımızın skoru. Evet, istatistiklere tekrar bakıyoruz.
Players always like to win the first game they inspires that
Kaydedilen penaltılar iki takımın yok. Kaydedilen serbest vuruşlar yok. Asistler yok. Kaleye vuran şutlar yedide yedi yapmış Ronaldo.
Thanks, Jim, and it's now time for us to leave tonight's coverage.
Barcelona üçte iki.
We both wish you a very good evening.
Offside'lar üçte bir. Offside'da fauller. Serbest vuruşlar üçte sıfır. Köşe vuruşları sıfır sıfır, sıfırda sıfır. Top çalmalar Real Madrid on beş, Barcelona altı. Topa sahip olma elli dört, yüzde elli dört, yüzde kırk altı. İsabetli pas yüzde altmış beş, yüzde altmış dokuz. Top çalma beşe üç, kurtarış ikiye bir. Hmm, evet, bu arada Ronaldo sekizde sıfır derece yapmış. sekiz nokta sıfır. E grubu. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. E grubu maçları. Evet. üç puanla lideriz. Arkamızda Juventus var. Onun altında Manchester United, onun altında da Barcelona. Evet arkadaşlar, bölümümüzü burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.